Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
Dergice.
Bugünkü videomuzda beş yolla bilinçaltına nasıl pozitif kodlama yapılır bunu inceleyeceğiz. Dünyamız ve biz zor günlerden geçiyor. Bilinçaltı pozitif kodlama burada işe yarar mı? Bilinçaltını nasıl kodlayabilirim? Gibi sorulara maruz kalıyoruz. Gerçek şu ki bilinçaltı ayrı bir alan değil. O sizin kendinizsiniz. Bilinçaltını pozitif kodlamak gerçekten çok basit. Hadi gelin beş adımı birlikte keşfedelim. bir. Sen sadece düşüncelerden oluşmuyorsun. Pek çok insan bu konuda ikileme düşebiliyor. Ama zeka dediğimiz şey sadece düşünce yapısıyla ilgili değil. Düşüncelerimizle birlikte duygularımız da zekanın bir parçasıdır. Duyguları yönetmek için farklı teknikler kullanmalıyız. Farkındalık temelde o anın ve duygunun farkında olmadan ibareti olur. Duygularımızı yönetmek bu yüzden çok önemlidir. iki. Kodlamalar için kelimelerle başlamalıyız. Pek çok insan hayatını değiştirecek birini bekliyor. Ama gerçek şu ki öyle biri yok. Gerçek öğretmen insanın ta kendisi. Kelimeler hayatın en önemli anahtarlarıdır. Gerçekten hayatını değiştirir. Çoğu zaman kullandığımız kelimelerin aslında bilinçaltımızda nelere sebep olduğunu bilmeliyiz. Doğru kelimeleri kullanmayı öğrendiğimizde hayatımız değişir. Konuşmamızda ve özellikle yalnızken olumlu mesajlar vermeyi öğrenmeliyiz. Burada kendi kendimize yetmek bilinçaltımıza da elbette çok iyi gelecektir. üç. Zihninizi açın. Akıl bir paraşüt gibidir. Açılmadan işe yaramaz. En büyük hatamız zihnimizi açmayı bilmemekte. Yani temelde. Genellikle konsantrasyon eksikliğinden ve farkındalık azlığından kaynaklanıyor. Hayatımızı değiştirecek en büyük güç kendi aklımızda saklıdır. Aklımızı yönetmediğimiz ve açmadığımız sürece onu değiştiremeyiz. Açmak içinse serbest bırakmayı sağlamamız gerekir. Bu da belli bir disiplinle mümkündür. Biz de buna farkındalık meditasyonu diyoruz.
dört. Kendi kendine hipnoz teknikleri. Sanılanın aksine hipnoz tehlikeli değildir. Çoğu zaman kişi kendi rızası dışında hipnoz edilemez. Kısacası biri sizi zorla hipnotize edemez. Aslında hipnoz tamamen bir gevşeme halidir. Gerginliği atma ve tam bir huzur haline girmektir. Burada beyin dalgaları uyku durumundaki gibi olur ama zihin açık olduğu için verilecek telkinleri bilinçaltına direkt almaktadır. Kısacası buzdağının bilinmeyen yerlerine ulaşılabilir. beş. Bunu bilgisayar kodları gibi düşünebilirsiniz. Aklımızda hep bilim kurgunun bize miras bıraktığı görseller duruyor, değil mi? Beyne bağlanan kablolar veya çipler. Ama gerçek daha sade ve basit beyine ulaşmak zor değil. Çünkü zaten siz oradasınız ve tek yapmanız gereken doğru cümleleri kurmayı öğrenmek. Olumlama, yani olumlu cümlelerin nasıl yapıldığını öğrenmektir. Olumlu cümleler zihninizi tamamen rahatlatacaktır. Bunu programlardaki kod satırları gibi düşünebilirsiniz. Bu satırlar eskilerinin yerine geçebilmesi için tekrarlanması gerekir. İlk başta dediğimiz gibi beyin sadece düşünce değildir. Aynı zamanda duygularımızdır. Eğer duygularınızla bu cümleleri okumaz ve inanmazsanız pek bir işe yaramayacaktır. Olumlamalar hayatınızı değiştirir, aklınızı değiştirir. Asıl hedefi ise bilinçaltıdır. Bilinçaltınızı kodlarken kullanmanız gereken en önemli güç olumlamadır. Ama duygularınızı mutlaka devreye sokmalısınız. İmajinasyon yeteneğinizi mutlaka devreye sokmalısınız. Bu en son adım. Çünkü diğer dört maddeyi kesinlikle hayatınıza dahil ettikten sonra uygulamalısınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de kendinize iyi gelen kişisel meditasyon yöntemleriniz ve kullandığınız kelimeler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.